Oyunumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar o yeşil kartı bulmak için bir şeyler deneyeceğim. Ses çıkartma. Ne? Çok kalanmış mı lan? Bıraksana oğlum beni. Lan bırak, lan bırak. Bıraksana oğlum beni. Oğlum bıraksana beni. Çünkü buralarda arkadaşlar yeşil kart olabilir mesela. Kutuların altına koymuş olabilir. O haklıydım. Benim buradaki bütün kutuları almam lazım. O zaman bir tane daha al. Al abi. Hepsini buradan alacağım arkadaşlar. Al al şunları al. Şunu al. Oğlum, alsana şunu. Oğlum, al al şunu al. Fırlat bunu da. Oğlum biz kaç tane alabiliyoruz da? Bir bodruma girdi dedi. Sakallı ne haber? Ne haber? Niye fark etmiyor ki bu? Neyse. Biz aşağıdan bodrumumuza girelim. Aha dur. Burada bir şey saklıyor olabilir. Ne? Oğlum sussana. Ne dedi anlamadım ki. Buraya gelemezsin değil mi dostum? Şu anda. Arkadaşlar ya yeşil kutuyu aman yeşil kartı bir yere koydu bu. Ama ne? Bir dakika hayır şunu bu ne? Elma mı? Bunların hepsini almam lazım arkadaşlar. Ya buraya saklamış olabilirse yeşil kartı. Evet arkadaşlar şu anda buradan bunları şöyle atıyorum. Derken geliyor. Dur, geliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bunu nasıl atlatabilirim bir söylesenize. Ya burada mesela, aha dur. Ben şurayı hiç araştırmadım değil mi? Ne? Ne? Hey, yok yok. Yok ya ben öyle bir şey yapmadım. Kazım abi. Kazım Usta.
Hadi görüşürüz kanka. Ben şöyle kaçayım. Aa, niye kesildi? Gel. Beni niye görmüyor? Cık, bilmiyorum ki bu niye beni görmedi? Abicim. Şimdi arkadaşlar. Allah. Dur. Düştüm. Sen git ya, sen git. Başka yerlere bak. Ben de bunları şöyle atayım ya. Sen git. Sen git ya. Sen git. Şöyle şunları atalım. Abicim. Şunu da at. Şunu da at. Buradan şunu da at. Bunu da at. Bunu da at. Yok gibi ya. Hiçbir yerde bir şey. Abicim yok mu burada bir şey? Kod bu sefer değişmiş. Neyse. Ama biz oraya... Yeşil kart! Ne bu mu oldu ne? Yeşil kart için. Arkadaşlar yeşil kartı bulduk. Aman tanrım dur. Arkadaşlar neyi atalım? Sence ona yok yok. At at. At bunu. Aha o gidiyor. Tamam o yukarıya çıkacak. Belli o. Sen yukarıya git Kazım abicim. Sen şöyle git. Sen şöyle git. Çekil çekil, açıl açıl açıl. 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 Hadi. Yes. Burada ne yapacağız? Ne? Tamam. Burayı hallettik mi şimdi biz? Demek ki. Arkadaşlar bilmiyorum. Ama hallettik galiba. Aha. Girdik arkadaşlar. Depom doldu. Yapma ya. Yapma bunu bana. Arkadaşlar çok şeyler bulmaya başladık. Tamam, neleri boşaltalım?
Şimdi Levi'yi nereye koyabilirim ki? Neyse bak, bunları buraya koyalım abi. Bu ne abicim? Böyle. Bak mesela yeşil kart bize artık lazım değil, değil mi? Ama bu vanayı ne yapacağız? Vana ne olacak abicim? Bak. Yaptığı şeye bak ya. Şuradan kaç. Aç şurayı bir. Arkadaşlar şimdi ben nasıl yapacağım? Buraları hiç bilmiyorum. Yani burada kart falan yok mu kardeşim? Tamam, oradan kart bulduk. Başka yerlerden çıkar mı ki? Hiç. Kazım şurada bak. Kazım Usta ne haber? He? Kazım. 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 Ne? Nasıl buldun? Arkadaşlar bir anda buldu beni. Buldu beni arkadaşlar bir anda. Anlamadım da. Abicim biz orada şeyi nasıl bulduk? Yeşil kart sonra bulduk arkadaşlar. Aa dur, beklememize gerek yok. Aa, yeniden doğuyoruz. Tabii şuralara bir daha bakalım arkadaşlar. Gözümüzden kaçan bir şey var mı diye. Bakalım. Kaç buradan kaç. Şunu ellemeyelim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakalım tekrardan. Bakınalım yani. Bak gene yeşil kart burada. Tamam, biz orayı açtık zaten. De elimizdeki şeyler de gitmedi. Dur, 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 dur. Arkadaşlar biz ne yapacağımızı bilmiyorum. Arkadaşlar bu oyunda. Ama yeşil kartı bulduk arkadaşlar. Tabii nasıl geçeceğiz bu bölümleri? Bir soru işareti var aklımızda. Tabii buralar nasıl geçeceğiz hiç bilmiyorum. Şöyle gidelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir bodruma girdi diyor. O zaman biz kaçarız kardeşim yani, değil mi arkadaşlar?
Şunu ısırma.
Allah. Şöyle kaçalım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz ve bay bay. Kısa oldu biliyorum ama görüşürüz.